Sahadaki maç bittiğinde asıl maç ekranlarda başlıyor. Galatasaray yönetimi T F F ile girdiği kavgada bu kez namluyu çok daha büyük bir hedefe, ligin yayıncı kuruluşu beIN Sports'a çevirdi. İddia çok ağır: sistematik manipülasyon. Galatasaray'a göre yayıncı kuruluş, teknik direktör Okan Buruk'u kasıtlı olarak sadece hakemle tartışırken ekrana getiriyor ve kamuoyu önünde sürekli itiraz eden agresif bir figür algısı yaratıyor. Peki bu kavganın arkasında sadece kamera açıları mı var? Yoksa milyar dolarlık yayın ihalesini tehdit eden bir ticari savaş mı başladı? Dosyayı açıyoruz. Galatasaray Spor Kulübü gerginliği resmiyete dökerek yayıncı kuruluş hakkında üç maddelik çok sert bir şikayet dosyası hazırladı. Dosyadaki maddeler şunlar. bir. Görsel manipülasyon. Okan Buruk'un görüntüleri cımbızlanarak hakem tartışmalarının odağına çekiliyor. iki. Çifte standart. Rakip takımların pozisyonlarında farklı, Galatasaray maçlarında farklı kamera açıları ve tekrar sayıları kullanılıyor. Ve üç. Personel yapısı. Galatasaray, rejide görevli bazı personellerin çıkar çatışması içinde olduğunu ve kurumsal sosyal medya hesaplarından kulübü hedef alan içerikler paylaşıldığını iddia ediyor. Burada sorulması gereken soru şu: Milyonlarca dolar ödeyen bir müşteri olan Galatasaray, ürünün kendisine karşı silah olarak kullanıldığını mı düşünüyor? Yoksa bu çıkış, sahadaki başarısızlık ihtimaline karşı bir medya savunması mı? İşin en ilginç kısmı T F F'nin bu denklemdeki yeri. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nu yayıncı kuruluşu baskı altına almakla suçluyor. Özbek'in iddiasına göre Hacıosmanoğlu, Galatasaray lehine yorum yapan yayıncı kuruluş personeline aba altından sopa gösteriyor ve onları tehdit ediyor. Yani Galatasaray'a göre yayıncı kuruluş, T F F'nin Galatasaray nefretiyle yürüttüğü politikanın bir medya ayağına dönüşmüş durumda. Ve Galatasaray masaya en büyük kozunu sürdü. Ekonomik yıkım. Kulüp yönetimi T F F'ye şu resti çekti: Eğer yayıncıyı denetlemezseniz biz devreye gireriz. Galatasaray, Rekabet Kurumu, RTÜK ve uluslararası yayıncı birliklerine başvurarak beIN Sports'un tarafsızlık ilkesini ihlal ettiğini ve tekel konumunu kötüye kullandığını kanıtlamaya hazırlanıyor. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Eğer Rekabet Kurumu, yayıncı kuruluşun manipülatif davrandığına hükmederse, Süper Lig'in yayın ihalesi ve T F F'nin en büyük gelir kapısı yasal olarak tehlikeye girebilir. Bu sadece bir hakem kavgası değil, Türk futbol ekonomisinin kalbine dayanmış bir bıçaktır.
Galatasaray, bize karşı planlanmış organize bir kötülük var derken, bunun rejideki yönetmenden T F F başkanına kadar uzanan bir zincir olduğuna inanıyor. Peki sizce, yayıncı kuruluş gerçekten maçları yöneten gizli bir el mi, yoksa kulüpler başarısızlıklarının faturasını kameramanlara mı kesiyor? Futbol artık sadece sahada oynanmıyor. Asıl maç, o görüntüleri kimin seçtiğiyle ilgili. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz.